Of, gördünüz mü hareketi? Onu kötü oldu. Yoksa bence çok güzeldi. Ha, arabadan indik. Arabaya bakalım bir şey var mı? Yok. Hadi binelim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Drive yirmi bir ile sizleri karşılıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunun da çekilişini yapmak istemiştik. Şu an topluluk sekmesinde bununla ilgili çekiliş var. Ee, eğer bu oyun çıkarsa zaten birkaç tane oyun aynı anda vereceğiz arkadaşlar. Yani bu oyunu birkaç tanesini vereceğiz. üç veya dört kişi falan seçeceğiz. Yani bir kişiye değil. Onun için e, çekilişe katılsanız iyi olur diyebiliriz. Evet, arabamız bu arkadaşlar. B M W E otuz. Şimdi bu arabayla ne yapacağız? Şehir içinde ufak bir tur yapacağız. Oyunu ilk defa indirdik. İlk defa oynuyoruz. Ee, şöyle plaka değişikliği yapılıyormuş galiba buradan. Bakalım yapabiliyor muyuz? Yapamadık. Daha önce de uğraştım ama yapamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle arabamızla bir F sürüşler yapalım. Renault Megane mıydı o araba? Bilmiyorum. Anam anam anam. Araba bağırıyor. Tabii vites atmazsak bağırır. Üt, sinyal veriyorsun oğlum. Burada nereye sinyal veriyorsun sen lan? Akıllı. Şöyle kornamıza basalım da. Şimdi haritada işaretli alanlar var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oralara gideceğiz. Bakalım neler var neler yok. Hep beraber görmüş olacağız. Yalnız sürüş e, modu çok güzel. Ben beğendim. Cidden yol tutuşu, işte e, klavyeyle oynaması falan çok iyi. Frenleme olayı da çok müthiş. Şöyle hatta test edelim. Hemen drift attık. Abi B M W E otuz sürersen drift atarsın. Başka ne yaparsın? F S O'yu ver bakalım. Ee, şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Oyuna ilk girdiğimde bende uyandırdığı izlenim City Car Driving'ti. City Car Driving'e benziyor. Cidden benziyor. Hem de iyi benziyor. Öyle böyle değil. Vitesi arttırması da çok kolay. Hemen R tuşuna basarak vites arttırabiliyorsunuz. Ut, ut, ut. Aman kaza yapıyordum az kalsın. Şu an dördüncü vitesteyim.
beş istiyor mu? Evet, beş istiyor. beşe gerek yoktu ama yine de attık. Of of, gördünüz mü? Bak. Müthiş drift attım ha. Yanlışlıkla yaptım ama yine de attım. Vites düşürelim. Aha, ice cream dondurma var. Dondurma isteyen yok. Şimdi bir petrol bulalım yine arkadaşlar. Malum arabamız sıfır. Sıfır olduğu için arabaya zarar vermeden petrol bulmamız gerekiyor. Haritada işaretlenmiş işte marketler falan var. Kutu var. Kutuyu ne onu tam bilmiyorum. Of, tümsekle nasıl geçti böyle? Of. Kornamız da güzel. Yok, ben bu oyunu beğendim ya. Cidden fiyatına göre de uygun diyebilirim. Ama e, iyi diyebilirim. yirmi beş liraya satın aldım. Ee, şöyle hataları olabiliyor. Oyundan çıkmak istediğinizde siz, yani kaç defa denediysem ben oyundan çıkamadım. Direkt hata verip kapattı. Yani bunlar yeni olduğundandır arkadaşlar. Oyun zamanla geliştirilecektir. Zaten Türk oyunu biliyorsunuz. Böyle sağda solda kimse yok. Şuradan markete gidelim bakalım. Markette ne var? Yani alışveriş yapalım. Şöyle. He. Çadır var. bin yüz T L vay. Mangal satın al. Piknik. Pizza, burger, kola, su. Bir su alalım ya. Gariban işi. Anca su içeriz zaten. Heh. Tamam. Buradan <laughs> şöyle gidelim. Evet, ileride petrol var. Pet Aha, petrol. Yanlış yere gidelim. Sağ sol arasında çekimser kaldım bir an. Direksiyondan sürelim biraz da. He, şey var. Arabanın içi arabanın içerisindeyken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. O home tuşuna bastığınızda bir ekran geliyor. Buradan zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Biraz da yağmurlu havada oynayalım. B'ye basıp silecekleri çalıştırıyoruz. Evet. Şu an yağmur yağıyor. Biraz da yağmur sesi duyalım. Yağmur tanesi bile çok güzel yapılmış. Baksanıza arabanın üzerine çok güzel duruyor. Gerçekten yağmur yağıyor hissiyatını vermişler. Seslendirme o biçim güzel. Petrol nerede? Az daha ileride arkadaşlar.
Şimdi şöyle home tuşuna tekrar basalım. Aman home'a basarken ee, ne olsun? Kar yapabiliyor muyuz kar? Evet. Biraz da kar olsun böyle. Of, kar müthiş olmuş yalnız sisle beraber. Yani kar yağarken böyle hafiften bir rüzgar eser ya, onun bile hissiyatını vermişler. Çok güzel. Başka ne yapabiliyoruz? Güneşli, bulutlu. Evet. Biraz da bulutlu olsun artık. Heh. Petrol neredeymiş? Petrol solda arkadaşlar. Sola gideceğiz. Arabada değişik ses gelmeye başladı. Niye öyle oldu? Tekerler ıslandı. Yerler ıslak. Ondan mı acaba? Buradan sinyalimizi verip petrole girelim. Böyle şuraya duralım bakalım. Fren çok güzel ya. Cidden frene bayıldım. Heh. Benzini nasıl alıyoruz? Enter'e basıyoruz. Evet. Benzin full oldu. Ha, keşke böyle olmasaydı ya. Böyle şu hortumu alıp da kendimiz doldursaydık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Zamanlı belki onu da getirirler diyelim. Şimdi nereye gidelim? Şu kutuların olduğu yere gidelim arkadaşlar. Bir de kutuların olduğu yerde ne varmış bir görelim. Belki modifiye falan yapıyoruz ya arabaya. Orada olabilir o. Direksiyon seti olmadan klavyeyle oynamak cidden çok hoş. Çoğu oyunda bu hissiyatı vermiyor sizlere. Bunaltırıyor. Gördünüz mü? Of of of. İşte bu. İstediğim buydu benim, işte bu. Ben bu hareketi Forza'da bile yapamadım be. Yani böyle araba hızlandığında arkadaşlar arka tekerlekler hızlıca dönüyor böyle. Drift atıyorsunuz resmen. Patinaj çekiyor araba. Nereye gidecektim ben ya? Ha, şuradan gidecektim. Buraya geldiğim yer mi benim? Evet, gel, geldiğim yer ben. Sağ tarafa gideyim.
Biraz boş bir gezme oldu ya. Aynen. Vakit kaybı oldu aslında. Haritaya bakarak gidince karıştırıyorum vallahi. Hı, şu kutuların olduğu yere gidecektik. Şimdi şurada bir yağmur bir daha yağdıralım. Ee, aynen şöyle bir yağmur yağsın. Farklı bir şey olsun. Yanlış yere gittik yine, bak gördünüz mü? Bulutları ayarlayalım derken. Aha, geçemedik buradan. Niye öyle, niye öyle oldu? Allah Allah, orada yükseklik de yok. Hı. Arkadaşlar oyunu puanlandırmamı isterseniz de yeni çıkmış olmasına rağmen fiyat performans odaklı bir oyun diyebilirim. Ee, yani emin olun bu oyunu aldığınızda pişman olmayacaksınız. Fiyatına göre on üzerinden yedi diyebilirim. Yani çok iyi ya, cidden çok iyi. Of. Allah, çok iyi dedim, kaza yaptık. Ha, gözümüz göz değil mi, anlamadım nasıl oldu. Lan yollar var ya, müthiş kayıyor, müthiş, öyle böyle değil. Ben silecekleri çalıştırayım. Hep silecekleri çalıştırmadığımdan ha. Yoksa biliyorsunuz çok pis sürerim ben bu arabayı. Yavrum ben. Valla şehir içinde boş boş tur attık ha. O kutuların nerede olduğunu bulamadım ya. Gidiyorum gidiyorum kutuları bulamıyorum. Neyse, onu da bir sonraki videoda buluruz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle kenara çekeyim. Videomu bitireyim gerekirse. Aha, sanki buldum bile o kutuyu. Burada bir boş yerler var. Toprak arazi var. Gördünüz mü? Vay yavrum vay. Yerler de ıslak olunca yani drift yapması böyle arabanın arka tarafını kaydırmak güzel oluyor. Al, aha bu yolda güzel basılır. Hız denemesi yapalım bakalım.
Lan lan lan. Karşıdaki arabaya çarpacak. Evet, kutuya doğru yaklaşıyoruz. Şimdi yağmuru keselim arkadaşlar. Yağmur artık yağmasın. Temiz bir hava olsun. Zamanı şöyle biraz daha şey yapalım. Öyle. B'ye basalım derken kaza yapıyorduk. Mübarek sağ şeritten gidecekler. Herkes sol şeritten gidiyor ya. Ne var şu sol şeritte? Babanız yaptı da zimmetledi mi de herkes sol şeritten gidiyor. Haritası da bayağı bir büyükmüş ya. Yani küçük bir harita değil. Aman aman aman, arabayı sürttürdük. Evet, kutuya doğru yaklaştık arkadaşlar. Ha, yaklaştık mı? Yaklaşamadık daha. Of, gördünüz mü hareketi? Onu kötü oldu. Yoksa bence çok güzeldi. Ha, arabadan indik. Arabaya bakalım bir şey var mı? Yok. Hadi binelim. Yakın zamanda bunu direksiyon setiyle de oynayacağız inşallah. Bakalım o zaman nasıl olacak. Ama bence çok güzel olacak. Yani bu oyun zevkli ya. Gerçekten zevkli. Bu oyunu çok tutacaktır arkadaşlar. Göreceksiniz. Yapan kişinin ellerine sağlık. Bakın şuradan bir dönüş yapacağım. Uhu, gördünüz mü? Burası bayağı bir büyük alana benziyor. Bakalım neymiş burası? Sanayi mi burası? Ne ki? Sanayi olabilir. Aynen, sanayiye benziyor. He, oto yıkama, akü enerji. Vay yavrum vay, dükkanda bile Türkçe. Buraya gelelim. Şöyle arabamızdan inelim arkadaşlar. Bakalım neymiş burası. E, neymiş burası? E, hiçbir şey olmadı. Tamirci amca gel bakalım. Tamirci. Tamirci gel gel gel. Tamirci amca. Ana, kimse bir şey yapmıyor. E ben bu kadar yolu boşa mı geldim?
Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan şuraya çekeriz arabamızı. Evet. Şurada ineriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir sürüş olduğuna inanıyorum. Umarım sizler için de öyledir. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların seri halde gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Like atıp yorum yapıyorsunuz. Bir sonraki videoda daha farklı e, arabalar kullanacağız. Daha farklı alanlara gideceğiz. Yani oyunu tam anlamıyla oynamaya çalışacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp yorum yaparsanız seviniriz. Görüşürüz.